Efendim, Üniversite Yolunda programı ikinci bölümüyle devam ediyor. İkinci bölümde canlı yayın konuğumuz Marmara Üniversitesi Genel Sekreteri Doktor Murat Arısal. Sayın Arısal, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Genel Sekreterinin gözünden Marmara Üniversitesi'ni dinlemek isteriz. Neler söylersiniz?
Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah.
Marmara Üniversitesi bin sekiz yüz seksen üç yılında e, Hamidiye Ticaret Mektebi olarak kurulmuş. Üniversitemizin ilk nüvesi e, Sultanahmet'teki binamızdır, tarihi bina. Ve kesintisiz olarak bin sekiz yüz seksen üç yılından şu güne kadar o e, eğitim kurumunda ve birçok kampüsümüzde üniversitemiz e, Türk eğitim hayatına katkıda bulunmaktadır. Üniversitemizin e, şu özelliğini belirtmek isterim.
Lütfen.
E, kurulduğu günden itibaren aslında dönemin üniversite, yüksek öğretim kurumları Osmanlı bürokrasisine e, istihdam sağlamak üzere e, insan yetiştirirken, yüksek e, öğretimde e, katkı sağlarken üniversitemiz özel sektöre insan yetiştirmektedir. Günümüzde de bugün de böyle, bugün de e, iş piyasasına Marmara Üniversitesi mezunlarının damga vurduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi de böyle. Bugün de böyle. Ee, siz de söylediniz, çok köklü bir <clears throat> üniversite. Dolayısıyla pek çok fakülte, bölüm, alan var, program var öğrenciler için.
Evet.
Burada şunu merak ediyorum adaylar adına. Özellikle belli alanlardaki uzmanlaşmalara odaklanıyor mu Marmara Üniversitesi?
Şöyle söyleyebiliriz, Marmara Üniversitesi on sekiz fakülte, dört yüksekokul, on iki enstitü. Çok büyük bir yapı. Ee, yaklaşık üç bin beş yüz akademisyenimiz var. Ee, ve üniversitemizin tabii akademilerden gelen gelenekleri var. Ee, bu fakültelerimizin çoğu ilk üçte, birinci sırada, bazıları ilk beşte. Yani Türkiye'deki e, üniversitelerin öğrenciler tarafından tercih edilen en yüksek e, puanla tercih edilen fakülteleri. Ama bunlar içerisinde özellikle mühendislik ve sağlık alanında öne çıktığımızı söyleyebiliriz.
Mühendislik ve sağlık alanında öne çıkıyor Marmara Üniversitesi.
Evet, evet.
Burada e, teknolojiyi çok konuşuyoruz bugünlerde, pandemi sebebiyle yaklaşık bir yıldır bu altyapıyı konuşuyoruz.
Evet, evet, evet.
<clears throat> Üniversitenizin Teknoparkı çok önemli. Çünkü telekomünikasyon, bilişim, iletişim teknolojileri gibi pek çok alanda araştırma, geliştirme faaliyetleri sağlıyorsunuz.
Evet.
Bu hem ülkemiz adına hem de bölge adına, üniversiteniz adına çok çok kıymetli.
Evet. Evet.
Neler söylersiniz Teknopark'la ilgili?
Yani bizim Teknopark alanımız da hem Göztepe kampüsümüzde hem de Recep Tayyip Erdoğan Külliyemizde iki tane Teknopark alanımız var. Burada şirketlerimiz faaliyet gösteriyorlar. Akademik kapasitemizle uyumlu olarak özellikle sağlık ve mühendislik alanındaki şirketlerin öne çıktığını söyleyebiliriz. Nanoteknolojiyle örneğin yapay doku, yapay damar üreten mesela şirketlerimiz ve faaliyetlerimiz söz konusu. Bu anlamda üniversitemizin özellikle mühendislik ve sağlık alanının kesiştiği bölgelerde Teknopark alanında da öne çıktığını ifade edebiliriz.
Evet.
Evet.
Burada e, siz eğitim sürecinin koordinasyonu konusundaki çok kilit isimlerden bir tanesisiniz üniversite için. Eğitim sürecini sizden dinleyebilir miyiz? Belirlediğiniz stratejiler var mı? Nasıl yönetiliyor bu süreç?
Evet. Eğitim sürecimizle ilgili şunu ifade etmek isterim. Marmara Üniversitesi beş dilde İngilizce, Fransızca, Almanca, Arapça ve tabii ki Türkçe olmak üzere beş ayrı dilde eğitim veren çok dilli bir üniversite.
Beş.
E, ve tabii e, bu e, fakültelerimiz, e, birçok fakültemiz e, Türkiye'deki en önemli fakülteler. Ama akademik, akademisyen kapasitemiz de çok yüksek. Fakat biz otuz dördüncü madde kapsamında uluslararası e, bilinirliği çok fazla olan hocalarımızı da üniversitemize davet ediyoruz. Onları araştırmacılarımızla, akademisyenlerimizle, öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Hem e, ürettiğimiz e, değerleri hem de eğitim hayatımıza ciddi katkıları oluyor. Onun haricinde çap yapma imkanı var öğrencilerimizin. Örneğin tıp fakültesi okuyan bir öğrencimiz sosyolojide çap yapıyor.
Çift anadal.
Çift anadal yapıyor. Yani bu gerçekte olan bir durum. Veyahut da diş hekimliğinde okuyan bir öğrencimiz, tercih edecek bir öğrencimiz tarihte veya psikolojide çap yapma imkanına sahip.
Esnek tutuyorsunuz bölümleri değil mi burada?
Evet, esnek tutuyoruz elbette. Bu noktada tabii ki e, puanlarına göre, başarı şeyine göre bu e, çap imkanlarından öğrencilerimiz faydalanabiliyor.
Faydalanıyor, evet. Burada elbette pandemi süreci deyince e, online eğitimi de sormam gerekiyor. Bu süreci nasıl yönettiniz?
Şimdi şunu sö- söylemek isterim. E, Mart ayında, iki bin yirmi Mart ayında pandemi ilk patladığı zaman rektör hocamızla on bir Mart'ta bir toplantı yaptık biz. Pandemiyle ilgili kararlar aldık. on altısında çarşamba günüydü bu. on altı Mart'ta pazartesi günü artık ülkemiz pandemi şartlarına geçmişti. <laughs> Biz on üç bin programın tamamını çevrim içi olarak, bir kısmını da çevrim dışı olarak öğrencilerimizin eğitim hayatının devam etmesi için hazırlamış durumdaydık. Yani üniversitemizin bilişim altyapısı bu anlamda çok güçlüydü. Tabii biz bunu destekledik, güçlendirdik. Ama biz bu üç dört günlük bir süre içerisinde yaklaşık olarak on üç bin programı online olarak öğrencilerimize sunma imkanına sahip olduk. Onun haricinde tabii kütüphanemiz açıktı bizim. Öğrenciler, araştırmacılar devam ettiler. Laboratuvar imkanlarımızı açtık. Sonra üniversite hayatının en önemli kısımlarından biliyorsunuz öğrencinin eğitimi haricinde kampüsün içerisinde olması gerekiyor.
Kampüs yaşamı, onu da soracağım. Evet, evet, onu da soracaktım.
E, kampüse gelemeyen öğrencilerimiz için portaller oluşturduk. Öğrencilerimiz o portaller, portaller üzerinden kulüp faaliyetlerini yaptılar. Yaklaşık bu güz döneminde sekiz yüz elli faaliyet yapıldı.
Bu online olarak, yani öğrenciler fabrikaya gidiyorlar, oradan çekim yapıyorlar, arkadaşlarına teknik gezi e, olarak bunu e, or, sosyal ortamlarda, sosyal platformlarda sunuyorlar, evet.
Online yapıldı. İzlemelerini sağlıyorlar. Peki normal süreçte kampüs yaşamınızdaki sportif faaliyetler, kültürel faaliyetler, bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Evet. Şöyle, e, bizim e, birçok kampüsümüz var. Göztepe Kampüsü, Anadolu Hisarı, bunlar İstanbul'un en güzel yerlerinde olan kampüslerimiz.
Evet.
Biz e, bu ortamlarda tabii sosyal olarak e, iş ve sanat dünyasından e, birçok insanın e, Göztepe'de öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Orada e, çeşitli etkinlikler yapıyorlar. yüz altmış tane kulübümüz var mesela. E, bu kulüpler birçok faaliyet yapıyorlar. Onun haricinde e, spor aktiviteleri olarak kırk tane takımımız var bizim ve bu takımlar üniversiteler arası farklı branşlarda, evet, üniversiteler arası yarışmalarda üniversitemizi temsil ediyorlar.
Farklı branşlarda, değil mi? Evet.
En son pandemiden önceki dönemde yüz kırk bir üniversite arasında Marmara Üniversitesi ikinci sıradaydı.
Tebrik ediyoruz.
Avrupa, evet, Avrupa Üniversiteler arası spor müsabakalarına dört tane takım göndermiştik. Ee, işte o takımlarımız üniversitemizi temsil ettiler, ülkemizi temsil ettiler. O anlamda çok e, tabii ki öğrencilerin e, bu e, alanlara yönelmelerini arzu ediyoruz. Bir taraftan biz aslında kampüslerimizi yaşanan mekanlar olarak da çok çeşitlendirmeye çalışıyoruz. Yani e, kafeleriyle, restoranlarıyla, yirmi dört saat yaşayan kütüphaneleriyle, yirmi dört saat açıktır mesela kütüphanemiz. Hı hı. Orada yaşamın devam etmesini, öğrencinin orada mutlu olmasını, kendine ait mekanlar olmasını e, ve üniversiteye bağlılığını ve eğitim hayatını sürdürmenin mutluluğunu yaşamasını arzu ediyoruz.
Çok da dışarı çıkmasına da gerek kalmıyor aslında söylediğiniz imkanlar doğrultusunda.
Kalmıyor, evet. Evet, evet.
Ee, biraz önce dediniz ki uluslararası e, tanınırlığı olan akademisyenlerin üniversitemize gelmesini de sağlıyoruz. Bu uluslararasılaşmanın bir yolu.
Evet.
Diğer yandan da uluslararası değişim, öğrenci değişim programları da elbette gerekli.
Evet.
Bu konudaki çalışmalarınız.
Uluslararasılaşma konusu önemli konulardan birisi. YÖK'ün de izleme değerlendirme kriterleri arasında ve Marmara Üniversitesi Türk üniversiteleri arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Ee, bu anlamda Erasmus e, Plus kapsamında yaklaşık yüz yetmiş üç ülkeyle anlaşmalarımız, ikili anlaşmalar, yüz yetmiş üç üniversiteyle ikili anlaşmalarımız var. Ve şu anda e, yurt dışına Erasmus Plus kapsamında en fazla öğrenci gönderen üniversite Marmara Üniversitesi'dir. Yaklaşık altı yüzün üzerinde her yıl öğrenci göndeririz biz. beş yüz civarı da yabancı öğrenci üniversitemiz fakültelerinde eğitim hayatlarına devam ederler. E, ve bu anlamda e, Türkiye'deki e, bu e, uluslararasılaşmada öncü olduğumuzu ifade etmek isterim.
Yabancı öğrencilerin adaptasyonunu nasıl sağlıyorsunuz?
Yabancı öğrencilerin adaptasyonu konusu çok önemli hakikaten. Onların entegrasyonu konusunda hem yerleşkelerimiz hem uluslararası ofisimiz e, birçok etkinlik yapıyor ve öğrencilerimizi hem üniversitemizi tanıtmak hem de eğitim hayatlarını keyifli bir şekilde sürdürmeleri için e, projeler yapıyoruz, imkan tanıyoruz.
İmkan tanıyorsunuz. Evet.
Evet.
Ee, biz kamuoyu olarak biliyoruz ki Marmara Üniversitesi'nin yeni bir yerleşke planı, kampüs planı var.
Evet.
Sizden dinlemek isteriz. Bununla ilgili proje ne zaman hayata geçecek, süreç nasıl ilerliyor, taşınma ne zaman olacak?
Evet. Evet.
Öğrenciler de eminim merak ediyorlardır Marmara Üniversitesi'nin geleceğini.
E, şu anda e, Marmara Üniversitesi e, Maltepe'de bulunan iki bin dört yüz elli dönüm olan Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi'ne e, taşınma noktasına, bütün yerleşkeler, bütün fakültelerimizin o yerleşkede bulunması noktasında bir çalışma yürütüyoruz. Bunun ilk etabını da tamamladığımızı müjdelemek isterim. Ee, önümüzdeki eğitim öğretim döneminde mühendislik ve teknoloji fakültelerimiz buradaki e, son derece e, mimari dokusu itibariyle Türkiye'de örnek olacak avlu eksenli bir mimari ve tamamıyla doğayla iç içe ve doğaya uyumlu bir mimaride e, eğitim hayatlarına devam edecekler. Burası yeni yerleşkemiz tamamıyla bitki örtüsü itibariyle, hayvan popülasyonu itibariyle, su kaynakları itibariyle e, son derece korunmuş bir yer. beş yüz yıldır askerin kışlası. Biz de yeni yaptığımız imar planlarında, yerleşke planlarında bunu koruyoruz.
Koruyorlar. Ne güzel böyle olması.
Ve e, üniversitemizin sıfır emisyonlu, e, sıfır atık üreten, geri dönüşüm e, enerji kaynaklarını kullanan, güneş enerji panelleriyle enerji ihtiyacını kendisi karşılayan, fazlasını e, sisteme e, vererek para kazanan bir üniversite hayal ettik ve bu hayal ettiğimiz üniversitede öğrencinin üniversiteye aidiyeti ve öğrencinin üniversitede yirmi dört saat mutlu yaşamını hedefledik.
Artı olarak.
Yani burada e, şunu ifade etmek isterim. E, öğrencilerin bisikletlerle yürüyüş mesafelerinde e, ormanlık, e, son derece güzel e, doğal ortam içerisinde e, ve keyifli bir mimarinin içerisinde e, kendilerini mutlu hissedecekleri ve öğrenim hayatlarını unutamayacakları bir dört yıl yaşayacakları bir e, yerleşke inşa ettiğimizi söylemek isterim. Bunu da müjdelemek isterim. Hakikaten e, geri planda çok büyük bir inşaat ve bir faaliyet içerisindeyiz. Eminim öğrencilerimiz burayı gördükten sonra özellikle mühendislik ve teknoloji fakültemizdeki öğrencilerimizin e, çok beğenisini kazanacağını e, umuyorum, öyle görüyorum.
Peki sizce yine bir burukluk olur mu ee, oradan oraya geçerken?
E, şimdi her taşınma bir burukluktur ama yeni taşındıkları yerin güzelliği onu hemen onları büyüleyecektir, öyle düşünüyorum.
<laughs> Unutturacak diyorsun. Peki mevcut yerleşkelerinizdeki ulaşım ve barınma imkanlarını sormak isterim. Çünkü bu hem şehir dışından gelecek öğrencileriniz için çok önemli hem de zaten uluslararası öğrencileriniz de var.
Evet.
O açıdan da dinlemek isteriz.
Evet, evet. E, şöyle bizim yerleşkelerimiz aslında ulaşım aksları üzerinde, metro metrobüs hatları üzerinde ve ana otobüs aksları üzerinde. Ama özellikle yeni yerleşkemizdeki e, Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi'nin Kadıköy Kartal metrosuna entegre olacak bir sistem üzerinde de çalışıyoruz. Tramvay rezerv alanlarını bıraktık zaten. Bu rezerv alanlara erişimi sağlayacak şekilde bir shuttle hat üzerinde çalışıyoruz. Yani amacımız şu: lastik tekerlekli araçlarla insanlar yerleşkeye gelsinler, onun içerisinde lastik tekerlekli araçlarla dolanmasınlar.
Evet.
İnsanın dolandığı, lastik tekerlekler dışarıda kalsın. Burası üniversite yerleşkesi. Burada insan hareketlerini öne çıkaralım arzu ediyoruz. Bu anlamda yurt imkanlarımız da var Göztepe yerleşkesinde.
Evet, onları da dinlemek isteriz.
Ama onun haricinde tabii çok büyük bir yerleşke inşa ettiğimiz için yeni külliyemizde Gençlik ve Spor Bakanlığı ile protokollerimizi yaptık, tahsislerimizi yaptık. Onlar da yurt inşaatına başlıyorlar. Yeni yerleşkemizde dört bin kişilik yurdumuz olacak ki bu çok büyük bir kapasite. Bunu da buradan ifade etmiş olayım.
Müjdelemiş olalım.
Evet.
Ee, peki burada siz girişte dediniz ki ilk üniversitenizle ilgili konuşurken bizim üniversitemiz özel sektöre eleman yetiştiriyor.
Evet. Evet.
Daha çok nitelikli insan gücü yetiştiriyor.
Evet.
Dolayısıyla şimdiki durumda durum nasıl? Yani iş olanakları konusunda Marmara Üniversitesi'nin sunduğu imkanlar ve bunu izliyor musunuz? Bunu da merak ediyorum.
Evet. Şöyle, biz bunu çok sıkı takip ediyoruz açıkçası. İnternet üzerinden bu iş başvuru sitelerinin en fazla hangi üniversitelere yerleştiriyorlar, hangi üniversitelerin öğrencileri en fazla iş talebinde bulunuyor diye. Bu noktada Marmara Üniversitesi'nin birinci sırada olduğunu ifade etmek isterim. Onun haricinde bizim mezunlarımız var. Mezunlarımız yaklaşık üç yüz bin kişilik büyük bir aileyiz biz Marmara Üniversitesi olarak.
üç yüz bin mezununuz var.
üç yüz bin mezunumuz var ve bu mezunlarımızın oluşturduğu bir network var tabii.
Evet.
Mentor menti programlarımız var. Bu mentörler, büyük abiler çocukları daha üçüncü, dördüncü sınıftan alıyorlar. Onlara işte iş hayatını hazırlıyorlar, adapte ediyorlar. Bir taraftan tabii ki kariyer merkezimiz var. Kariyer merkezimizde çok sayıda firmadan iş ilanları geliyor. Biz bu iş ilanlarını çocukların mezun olacakları okullara göre organize ediyoruz.
Hı hı.
E, ve o iş ilanları çerçevesinde yani çocuk okuldan mezun olmadan bu imkanlara sahip olabiliyorlar.
Olmadan iş imkanı.
Onun haricinde Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi ile de çalışıyoruz.
Hı hı.
Hem staj hem de iş imkanları açısından. Yani şunu e, tabii ki söylemek gerekir. Marmara Üniversitesi e, şu anda on sekiz fakülte, evet, ama iki tane büyük hastanesi var mesela Marmara Üniversitesi'nin. Bir Pendik'te, bir Başıbüyük'te. Bir koca diş hastanesi var. Avrupa'nın en fazla ünite sahip diş hastanesi.
Bu daha az bildiğimiz bir şey galiba, değil mi?
Evet, mesela bir yeni şey, bunu da kamuoyuna müjdelemek isteriz veya söylemek isteriz daha doğrusu. Engelsiz diş hastanesi yapıyoruz. Türkiye'de ilk defa olacak bir hastane.
E, tabii bu bunları beri taraftan Teknopark'la biz entegre ediyoruz. Yani mesela bir tıp fakültesi öğrencisi veya diş hekimliği veya mühendislikteki, mühendislikteki öğrenciyi Teknopark şirketlerinde istihdam ediyoruz. Daha e, öğrenci iken startuplarla, kuluçka merkezleriyle, iş piyasasıyla tanışma imkanı sağlamaya çalışıyoruz. E, bu anlamda da Marmara Üniversitesi öğrencilerini bir adım daha önde sanki iş piyasasına hazırlıyoruz. Mesela teknoloji fakültemizde e, bir dönem fabrikalara gönderiyoruz. Uygulamalı eğitim veriyoruz öğrencilerimize.
Sahada eğitimlerini.
Sahada eğitim veriyoruz, evet. Yani mühendislik fakültemiz tamamıyla İngilizce eğitim verirken teknoloji fakültemiz biraz daha sahaya yönelik eğitimler veriyor. Bu anlamda da mezun olan öğrencilerimiz biraz zannedersem önde başlıyorlar diyebiliriz.
Şimdi bu söylediğiniz çok önemli aday öğrenciler açısından. Çünkü Türkiye'de mezun olur olmaz iş imkanı bulmak, hatta okurken sizin söylediğiniz gibi okurken bu imkana kavuşuyor olmak çok kıymetli.
Evet.
Peki şimdi pandemi sürecinden söz ettik. Sizce bunun gidişatı nasıl olacak? Eğitime yansıması nasıl olacak üniversiteler bazında?
Şöyle, e, tabii pandemi süreci yeni bir e, paradigma doğurdu. Uzaktan eğitim e, vardı zaten ama bunu daha da güçlendirdi. E, biz tabii buna çok hızlı adapte olmuş bir üniversiteyiz. Bilişim altyapımızı bu anlamda çok güçlendiriyoruz. Mesela sınav meselesi çok önemli. Sınav güvenliğini sağlayarak çevrim içi sınavlarımızı yapıyoruz. E, öyle zannediyorum ki bundan sonraki süreçte bu e, eğitim alanı daha güçlenerek devam edecek. Ama tabii uygulamalı alanlarda e, sorun e, olduğu gözlemleniyor.
Evet.
Mesela bizim şu anda tıp fakültesi ve diş hekimliği öğrencilerini e, uygulamaya çağırıyoruz veya laboratuvarda e, uygulama yapan araştırma görevlilerimiz bu süreç boyunca da, çünkü e, araştırma geliştirmenin durmaması gerekiyor. Eğer üniversiteler tamamen durdukları zaman o zaman Türkiye'nin e, önümüzdeki günlerinde zorluklar yaşanabilir.
Zorluk yaşarız değil mi?
Bu anlamda da üniversitemiz üzerine düşen sorumluluklarını yerine getirmeye çalışıyor.
Çok teşekkür ediyoruz Marmara Üniversitesi'nde bize anlattınız.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Efendim Marmara Üniversitesi Genel Sekreteri Sayın Murat Arısal'ı ağırladık programımızın ikinci bölümünde. Haftaya çarşamba saatler on yedi otuzu gösterdiğinde biz yine burada olacağız. Hoşça kalın şimdilik.